Dostlar selam. Bugün yeni bir oyunla Clash of Clans'ın ilk videosuyla kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlatıyoruz ve bu seride Clash of Clans'ta tam 40 milyon iksir kasacağız. Altın veya iksir kasacağız. Yanında da kastığımız tüm kara iksirlerle hero'larımızı geliştireceğiz. İşte şampiyonlarımızı atlatacağız. Size şöyle seviyelerini göstereyim. Büyük koruyucumuz zaten 37 level, 38 level olacak. Burada okçu kraliçemiz 75 level. Kraliyet şampiyonumuz 21 level. Belediye binamızın izin verdiği son seviyesi 25 level. Hem bununla iksirleri kasarken hem de kraliyet şampiyonumuzu 25 level yapacağız. Şimdi bu kraliyet şampiyonunu geliştirirken de arada zaten süreler olacak. Elmaslarla alabileceğimizde büyü kitaplarından alıp hero kitapları, kahraman kitapları, büyük kitabı dedim. Kahraman kitaplarını alıp kahramanımızı hızlıca geliştireceğiz. Şimdi serimizde hem kupa kasıp hem de günlük hedefimiz 10 tane duvar geliştirmek. 10 tane duvar, duvarların teki 4 milyon. Günlük 4 tane duvar, günlük 10 tane duvar geliştirmeyi hedefleyeceğiz. Bunu yapmadan da bırakmayacağız. Şimdi hemen şöyle hızlıca şöyle göstereyim size. 35 tane madenci, 5 tane şifacı, duvar kırıcı 5 tane, 2 tane de dev alıyorum. İksirlerimi de 2 tane şifa, 2 tane öfke, 2 tane dondurma, bir tane zehir olarak yaptım. Büyük koruyucumuz müsait olmasa da onu kullanmaya şu anlık şey yapmayacağız. Zaten iksir kasarken çok da işimize yaramayacak. Kasabildiğimizi kasacağız, çıkacağız. İlk savaşımızı yapıyoruz. Şöyle 500'e 800 iyi değil. İyi değil. Bize biraz daha şöyle çorlayabileceğimiz şeyler lazım. Köyler lazım. Bakalım 500 500. Aslında bunun iyi yüksek sayıda kara iksiri var. Şurada da kara iksir deposu burada. Bunu alabiliriz de biraz daha iksirleri yüksek olan şeylere saldırmak istiyorum. Bakalım hemen bakalım. Gelenlerde yok. Şöyle hemen ben size güzel bir köy bulunca hemen göstereceğim. Siz buralara hızlıca geçin. Dostlar şöyle bir köy buldum. Bütün iksirleri dışarıda. Şöyle depoları da dışarıda. Burayı şöyle madenlerini çalmaya oynayabiliriz. Şöyle okçu kraliçe yürüyüşü yapacağız yine. Ben bu saldırıyla saldırıyorum. Şöyle şuradan başlatacağım. Çünkü ilk önce kara iksir sondalarını almak istiyorum. Şuraya da gitmesini istemiyorum. Şöyle madencilerle burayı yok edeceğim. Yürümesin istiyorum oraya.
Şöyle şöyle istediğimizi yaptık. Şimdi ise aslında normalde içeri sokmaya çalışırdım ama sokmayacağım çünkü bunun bütün iksirleri dışarıda. Gerek yok. Şu eğer tekli ise bunu böyle donduracağım. Ama çok da tekliye benzemiyor. Bu böyle yürür bizim okçu kraliçemiz. O yüzden şunu şuradan atacağım. Madencilerle artık şuradan saldırı yapmaya başlayacağım. Şuralara da alsınlar. Şöyle. Şuraya devlerimi atacağım. Şöyle. Şöyle şuraya şöyle bir hızlandırayım. Şunu da şöyle bir durdurayım. Devleri dedim, madencileri karıştırdık. Şöyle. Aslında bizim için iyi bir ganimet aldığımız oldu. İksirleri çok kullanmadık. Şu şura kaldı, şura kaldı. O yüzden ona yapacak bir şey yok. Böyle atayım ben şuradan bir tane çalayım. Özel iksirimizi kullanalım. Yandakiler de hızlansın. Kafi aslında. Aslında kafi. Ben bunları da atacağım, kullanacağım. Şöyle şunu dondurursak. Bakalım. Şöyle şunları da harcayalım. Zaten alacağımızı aldık buradan. Yıldızımızı da aldık. Ölmesin hero'muz. İlk savaşımızda 1 milyon iksirimizi aldık. 5,5 binde kara iksir, 1 milyona yakında bir altınımızı aldık. Ekstra bonusumuzu da buradan aldık. Burada ortalama 1 milyon 300 iksir kastık. Altınımızda ortalama 1.1 milyon gibi bir altın kastık. Hemen şöyle geliştiriyorum. 3 milyon 4 milyon zaten oldu. Ordumuz da zaten hazır. Bunu da şöyle geliştiriyorum. Yeniden ordu atıyorum ve ikinci savaşa geçiyoruz. İkinci savaşta da aha tekte Allah. Tekte buraya geldik. Şurada çok şeyleri var. Yine bunun da dışarıda. Buradan şunu şöyle yollayayım hemen seriye. Yine 1 milyon üstü bir köy bulduk şansımıza. İyi. Böyle hemen. Bu sefer biraz daha toplu da alacağım. Şehrin içine kadar girmeye çalışacağım. Çünkü şuraları almam gerekiyor. Şuraları da almam gerekiyor. Biraz daha toplu savaşalım burada. Şimdi bakalım. Onun içeri girmesi lazım da. İçeri girer sanırım o da. Sattı o. Girmedi. Sattı. Önemli değil. Ona göre bir hemen plan çizeceğiz. O oraya doğru yürümek istiyorsa biz de onu oraya doğru yürütürüz. Şuradan gireceğim. Buradan bir tokmakçıyı yolluyorum. Şöyle bir madencileri yayıyorum yine. Madencilerin hepsini toplu atmamaya özen gösterin. Şuradan da kırıcılarımı atıyorum. Okçuyu sokacağım oradan. Şimdi hero'larımı da şuradan atayım. Şunu yıkmamız iyi oldu. Burada Şurada biniciler çıktı adamın kalesinden. Şuraya bir tane şöyle bir iksir attık mı madencileri yaşatmamız gerekiyor. Bunu bir durduralım. Bunu da şöyle durduralım. Buradan sonra biraz zorlanmayız gibime geliyor. Böyle şuraya bir tane şifacı. Biraz satışa uğramış gibi hissediyorum kendimi. Madenciler tarafından. Şuraya atalım da. Aslında şunları alabilsek güzel olur. Madencilerimiz büyük sattı ya. Alamadık istediğimizi. Belki madencilerimiz şuraya gitti. O kötü oldu yani. İçeri girmesi gerekiyordu da biraz belki şuradan şuralara ilerlersek güzel olur. Yabancı yabancı geliyor. Bakalım neler çıkacak buradan. Öyle. Aslında kötü giden savaşta madencilerimiz sattığı bir savaşta yine 1 milyon altınımızı 680 binde iksirimizi aldık. 5K'da kara iksirimizi çorlamışız. 250 binde zaten bonuslarımız var. Aslında gayet güzel bir saldırı oldu. 4 milyon ve 5 milyon. Şimdi ilk iki tane duvarımızı hemen geliştiriyoruz. Şuradan bunu geliştireceğiz. Buradan da olacak. İki tane duvarımızı geliştirdik. Şimdi sıra kaldı 8 duvarda. Günlük toplam 40 milyon kasmaya özen göstereceğiz. 21'inden 21'inden. Bunu ilerleyen dönemlerde geliştirebiliriz. Bu videonun serisi ve daha güzel savaşlar için kanala abone olmayı unutmayın. Biz kasmaya devam edeceğiz. Burası videonun sonu değil tabii ki. Şimdi bir diğer savaşta görüşmek üzere. Dostlar hemen ordumuz çıktı. Yeni bir savaşa hazırlandık. Buradan güzel madenlere dolu şöyle bir köy bulalım da hemen bir çorlayalım. Bilirsiniz iyi çorlarız. 100 bin 100 bin bizi kesmez kardeş. Hemen bir geçelim şuraları. Güzel bir köy lazım bize. Hemen duvarlarımızı geliştirip belediye binamızı yükseltmemiz gerekiyor. Zaten hero'larımız aslında belediye binamızın maksına çok yakın. Burası güzele benziyor ama burası için değer mi bilmiyorum. Daha şöyle 800 bin üstü olmasını istiyorum rakibin. Burası 500-300. Yok, burası bizi kesmez. Bazen böyle 500'lük 400'lük olan yerlere de eğer savunması düşükse kesinlikle giriyorum. Bedavadan 3 yıldız alıp çıkıyorum. Burada mesela kara iksir kassaydım direkt şunu alır çıkardım. Hiç problem olmazdı. Gayet de hoş olurdu.
Ama bu arada klan savaşları videosu da gelecek kanala. Kanala abone olun, takip etmeyi unutmayın. Yepyeni Clash of Clans videoları gelecek. Bu köy nasıl diyeceğim de biraz dağınık. Bizi bir tık yorar mı acaba? 500-600 bir tık yorabilir. Bakalım daha güzel köyler bulabiliriz. Bir tık yorar bizi. Burası da yorar bizi. Zaten çok da iyi bir ganimet yok. Yeni bir şeylerle uğraşalım. Savaşlarla. Böyle güzel güzel kasalım. Kafamız rahat etsin. Şöyle güzel bir köy bulursam yine size direkt oradan gösterelim. Arama aşamasında zaman kaybetmeyelim. Dostlar şimdi bir diğer savaşa gireceğimi sandınız ama yanıldınız. Bir diğer savaştan önce bu videoda ilk video olmasıyla köşede kalmış ekranımız. Orada sizler tam görememişsiniz iksirlerin kaç ne kadar olduğunu falan. O yüzden bundan bir sonraki videoda göreceksiniz. Ekranı şimdiki gibi ayarladım. Bir sonraki videoda başlayacak bu ekran ayarı ama ilk ikinci videonun biraz başlarında yine çektiğim videolar olacaktı. Saldırılar vardı. Affınıza sığınarak bunları ikinci videonun ortasından sonra değişmiş olarak göreceksiniz sizler. Bu video bu kadar olsun. Kısa kısa bir sürü video yükleyeceğiz. Bir gün içinde 3-4 tane videolar olabilir. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Varsa önerileriniz yorumlarda belirtin.